Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. üçüncü sınıf hayat bilgisi. Çocuklar, bu haftaki konumuz evimizdeki kaynakları etkili ve verimli kullanalımdı. Bu haftaki konu tarama testimizin soru çözümlerine başlayalım. Evimizdeki kaynakları etkili ve verimli kullanırım. Almila bize kendisiyle ilgili bilgi veriyor çocuklar. Bilgi verirken ne diyor? Evimizdeki kaynakları etkili ve verimli kullanırım diyor. Almila'nın aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmasını beklemeyiz? Boşa yanan lambaları söndürür. Evet, kaynakların kullanımına dikkat ediyorsa çocuklar ne yapacaktır? Boşa yanan lambaları söndürecektir. Ailesine evdeki lambaları tasarruflu lambalar ile değiştirmeleri gerektiğini anlatır. Evet, bu da kaynakları kullanırken dikkatli olan bir evet bireyin davranış şekli. Peki C seçeneğinde ne diyor? Kullanmadığı zamanlarda bilgisayarını açık bırakır. Çocuklar ne demiştik? Konumuzu anlatırken evimizdeki elektrikli araçları kullanmadığımız zaman fişini ne yapacağız? Çekeceğiz. Çünkü boşa elektrik kullanımını bu şekilde engellemiş oluruz. Peki o zaman Almila'dan, bakın Almila kendisi için ne diyor? Ben kaynakları etkili ve verimli kullanırım diyor. O zaman Almila'dan kullanmadığı zamanlarda bilgisayarını açık bırakmasını bekler miyiz? Hayır, böyle bir davranış yapmasını beklemeyiz. Cevabımız C seçeneği olmalı. Burcu ve ailesi evlerindeki kaynakların verimli kullanılması konusunda karar alıyorlar. Buna göre verilenlerden hangileri Burcu ve ailesinin aldığı kararlardandır? Bakın, evdeki kaynakların verimli kullanılması konusunda karar aldıklarına göre ifadeleri ona göre okuyalım. Evimizde bulunan elektrikli araçları bilinçli ve verimli kullanmalıyız. Böyle bir karar almış olabilirler mi? Evet, çünkü verimli kullanılması konusunda karar alıyorlar. O zaman birinci ifademiz doğru. Evin ısısını koruyarak doğalgaz kullanımına dikkat etmeliyiz. Evet, bakın bu da bir kaynak değil mi? Doğalgaz da bir kaynak. Evet, bunun kullanımına da dikkat etme konusunda bir karar almışlar. Bunu da sayabiliriz. Peki temizlik yaparken suyu bol bol kullanmalıyız. Bakın su da neydi, bir kaynaktı değil mi çocuklar? Peki suyu bol bol kullanmak bu, bu kaynağın verimli kullanılması için alınmış bir karar olabilir mi? Hayır, burada ne demeliydi? Suyu tasarruflu şekilde kullanmalıyız deselerdi eğer, evet o zaman kaynağın verimli kullanılması konusunda bir karar almış olurlardı. Peki bunlardan hangileri çocuklar aldığı kararlar olabilir? bir ve üç, yani B seçeneği bizim cevabımız olur.
Evde kullanılan kaynakları verimli kullanarak aile bütçesine katkıda bulunmuş oluruz. Hangi çocuklar yaptığı davranış ile aile bütçesine katkı sağlamış olur? Evet, Ebrar'ı okuyalım çocuklar. Elimi yüzümü yıkarken suyu boşa akıtmam. Bravo. Tabağıma her zaman yiyebileceğim kadar yemek alırım. Bravo. Ayakkabılarımı her gün temizler ve haftada bir boyarım. Evet, üç çocuğumuzu da davranışı olarak evet aile bütçesine katkıda bulunacak şekilde davranıyorlar değil mi çocuklar? Yani o zaman ne diyeceğiz? Üç çocuğumuz da kaynakların verimli kullanımına dikkat ederek aile bütçesine katkı sağlamış olur. Cevabımız ne olmalı? C seçeneği Ebrar, Azra ve Asım olmalı çocuklar. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise önündeki kutuya D yazacağız. Yanlış ise Y yazacağız çocuklar. Şimdi ifadelerimizi okuyalım. Evimizdeki kaynakları verimli kullanmamız aile bütçemize katkı sağlar. İfademiz doğru. Çünkü kaynaklarımızı verimli kullandığımız zaman bu aile bütçemize katkı anlamına gelir. Banyoda ve mutfakta suyu kullanırken bol bol akıtmalıyız. Bu ne yapacaktır? Bu kaynağın verimli kullanılmasını engelleyecektir bu şekilde bir davranış çocuklar. O zaman ifadeye ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Bardağıma doldurduğum içeceği içmezsem dökerim. Çocuklar ne demiştik biz? Yiyeceklerimizi ve içeceklerimizi tüketebileceğimiz kadar almamız gerekiyor değil mi? Evet, o zaman bardağımıza koyduğumuz içeceği o an bitiremediysek ne yapmamız gerekiyor? Saklayıp daha sonra tüketmemiz gerekir. O zaman bu ifademiz de yanlış olur. Peki kutuların son hali hangisi gibi oldu çocuklar? Bakın doğru, yanlış, yanlış. Evet, A seçeneğindeki gibi oldu. Son sorumuz. Yukarıda verilen ifadelerin ifadeleri doğru olup olmadığını kontrol ederek ilerlediğimizde kaç numaralı çıkış noktasına ulaşmış oluruz? Sırayla ifadelerimizi okuyup kontrol edelim. Gereksiz yanan aydınlatma araçlarını kapatmalıyız. Evet, ifadem doğru çocuklar, o zaman doğru yolunu takip edeceğim. Buradan devam edeceğim. Sahip olduğumuz giyecekleri biraz eskiyince çöpe atmalıyız. Ne demiştik çocuklar? Giyeceklerimizi temiz kullanırsak uzun süre kullanabiliriz. Eğer bize olmayacak şekilde büyüdüğümüz zaman da ne yapacağız? Giyeceklerimizi kardeşlerimizle veya çevremizdeki insanlarla paylaşabiliriz demiştik. O zaman ifademiz ne oluyor? Yanlış oluyor çocuklar. Bu defa yanlış yolundan devam ettiğim zaman kaç numaralı çıkış noktasına ulaşmış olurum? iki numaralı çıkış noktasına ulaşmış olurum. Cevabım B seçeneği olur çocuklar. Evet, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.